Eşimi üç talak ile boşadım, bunun hükmü nedir? Kardeşler, bu soruya gelince bu mesele aslında üç şekilde görülür. Eğer eşinizi adetliyken, hayızlı iken boşamışsanız bu boşanma geçerli değildir. Hatta bu boşanma haramdır. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ömer radıyallahu anh geldi ve oğlu İbni Ömer'in karısını hayızken boşadığını söyledi. Efendimiz Aleyhisselam ona emretti. Karısı ona dönsün. Sonra temizlenip yeniden hayız olup tekrar temizleninceye kadar yanında tutsun. Sonra isterse onu boşasın, isterse onu yanında tutsun demiştir. İkincisi ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve Ebu Bekir radıyallahu anh, hatta Ömer radıyallahu anh'ın ikinci, iki buçuk, ilk iki buçuk hilafet dönemine kadar üç talak üst üste boşanma bir talak olarak görülürdü. Üst üste üç talak, boş ol, boş ol, boş ol, boş ol, üç talak bir talak, bir talak görüldü. Buhari, Ahmed bin Hanbel, daha nice sahih hadis vardır. Öyle ki İbni Abbas, İbni Kayyim, İbni Teymiye ve benzeri birçok selef alimleri bu görüştedir. Üçüncüsü ise sahabe döneminde bu boşanma olayı suistimal edildiğinde Ömer radıyallahu anh fetvasıyla üç üst üste boşanma, talak gerçekleştirenleri tamamıyla yani boşanma olarak gördü ve bunun fetvasını verdi. Yani Ömer radıyallahu anh üç defa üst üste boşayan kimsenin karısının kendisinden boşadığının fetvasını verdi. Bu fetvayı verince dört mezhep imamı bu Ömer radıyallahu anh'ın bu talak fetvasıyla amel etti. Dolayısıyla bugün karısını üç defa üst üste boşayan kimseler Resulullah'ın uygulamalarıyla amel edebilir. Ya da üç defa bir kimse karısını boşuyorsa bu bir talak hükmündedir. Zaten Resulullah Efendimiz Ebu Bekir radıyallahu anh uygulaması da bu yöndendir. Bu yönüyle müminler buna çok dikkat etmeleri gerekir.